Sete ait ilk fotoğraflar peri masal ülkesi olarak adlandırılan gözde turizm mekanı Kapadokya'dan geldi. Çekimler için orada bulunan dizinin başrol oyuncularından Şebnem Bozoklu hatıra kareleri için objektiflere poz verirken, yörenin renkleri ve büyüsü çekimlere de yansıdı. Kapadokya çekimlerinin tamamlanmasının ardından ekip hikayenin asıl mekanı olan İstanbul'da sete devam edecek. Başrollerini birbirinden başarılı oyuncular, Şebnem Bozoklu, Sinem Ünsal ve Burak Yaman Türk'ün paylaştığı dizinin kadrosunda Muhammed Uzuner, Değer Soysal Alp, Ömer Genç, Pelin Kandemir, Talha Karcı, Yağmur Özbasmacı ve Osman Karakoç gibi deneyimli isimler de yer alıyor. Sır ve gizem dolu hikayesiyle elbet bir gün nefesleri kesecek çekimlere son hız devam eden dizide, Feride, Sinem Ünsal, can korkusuyla eniştesi Cemil'in, Ömer Genç, yanından kaçtıktan sonra adını Gizem olarak değiştirmiştir. Kendine yeni bir hayat kuran genç kadının mutlu bir evliliği vardır. Gizem, bir T V programında bütün ailesinin öldürülmüş olduğunu ve Cemil'in hala onun ve aşığıyla kaçmış olan ablası Nesime'nin, Şebnem Bozoklu, peşinde olduğunu öğrenir. Nesime ve Feride'nin yolları yıllar sonra tekrar kesişir. Gizem, kendisinin ve ablasının gerçek kimlikleri ortaya çıkmasın diye uğraşırken, kocası Mehmet'in, Burak Yamantürk, de eşinden gizlediği geçmişinden gelen sırları vardır. Nefes kesen hikayesiyle Elbet Bir Gün, yeni sezonda Fox'ta. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test, Dahi.